Asrın felaketi binlerce insanı hayattan koparırken binlerce yapıda da hasar bıraktı. Enkazda kalan araçların çoğu ise tamir edilmek üzere Elazığ'a getirildi.
Yani Malatya'da durum kötü. Biz iki arkadaş da araştırma hastanesinde dahiliye doktoruyuz. Ee, şu an açıkçası kalacak bir yerimiz yok. Ama işte bazı güvenli yerler var. Arapgir gibi, Elazığ gibi burada kalıyoruz. Allah razı olsun, Elazığ halkı da o konuda çok yardımcı oluyor bize.
Aynen, çok yardımcı oldu.
Yani e, hiçbir sıkıntı da yaşamıyoruz. Elazığ'da da, buradaki abi de, e, yani o konuda Allah razı olsun.
Aynen, çok yardımcılar. Şimdi K Y K yurdunda konaklıyoruz. Çok şükür yani Elazığ halkı gerçekten e, kadirşinaslar yani çok yardımcı oluyorlar. Malatya'daki durumu da siz de görmüşsünüz. Yani kötü yani epey bir kötü, ağır hasar alan bina çok. Şimdi idare etmeye çalışıyoruz.
Aynı acıyı biz de yaşadık, onları en iyi biz anlarız diyen sanayi sitesi esnafları depremzedeler için seferber oldu.
Vallahi elimizden geldiği kadar işçilikten yani ödün veriyoruz, işçilik almıyoruz. Onun haricinde de malzemeleri geliş fiyatına sayıyoruz ufak tefek. Veya burada örnek veriyorum, farklı müşteri farklı müşteriye Elazığlı olan bir müşteri depremzedeye yardım ettiğini gördük. Misal o gün yeni bir araç yaptık. Ma- depremzede Malatya'dan gelmişti. O depremzedenin bütün ücretini, parça parasını işçilik almamamıza rağmen işçiliğine kadar bizim Elazığlı müşterimiz, kendi tanıdığımız müşterimiz ödedi.
E, dışarıdan tabii Malatya sanayisi mesela kapandı, kapanmış durumda zaten. E, çok yoğunluk var ondan dolayı. İnsanlar zaten arabası olanlar evleri falan olmadığı için mecbur arabalarında kalıyorlar. Arabalar da çok arıza veriyor mesela. Trafikte kaldılar. Arabalar hep sorun çıkardı. Geliyorlar, yardımcı oluyor zaten. E, elimizden geleni biz de yapıyoruz yani malzeme olarak, işçilik olarak. E, tabii elimizden gelen neyse o kadarını yapabiliriz zaten. E, yoğunluğumuz zaten çok fazla normalde iş yerimizin ama onlara biraz öncelik veriyoruz. Sonuçta onların durumu e, biraz farklı olduğu için o şekilde yani.
Bir iki arkadaşım aradı. Bizim cenazemiz var. Hatta bir tanesi Yurtbaşı köylü, köyündendi. E, kız kardeşi orada öğretmenmiş Hatay'da. Bana konum attı. Yani ben kendisine ulaşamadığım için bana konum attı. Ben konum üzerinden gittim. O arkadaşımızın, o rahmetlik bayanın aracını yükledim. Hatta camını kırdım, vitesini boşa aldım. Aldım getirdim. Burada bir hafta gibi muhafaza ettik dükkanımızda. Bir hafta sonra o arkadaşımız geldi, aracını aldı gitti. E artı böyle yabancı illerden yardım amaçlı gelenlere karınca karınca mesela Rize'ye gönderdim. E, Trabzon'a gittik. E, yani bu civar illere, Erzurum'a gittik. Bunları ne yaptık? Kendi gücümüz dayatısı altında nasıl yardımcı olabiliriz? E, ne şekil İnsanlarımızın işini görebiliriz. Canı gönülden inan bir tek biz değil, Türkiye olarak oradaydı.
Ülkemizin başına gelmiş bir durum. Biz de elimizden geldiğince esnaflar olarak deprem sürecinde onlara maddi manevi yardımcı olmaya çalıştık. Artık yavaş yavaş yaraları sarılma zamanı. Bu sebepten dolayı kendilerine dükkanlarımızı açtık. Gördüğünüz gibi araçlar bayağı bir kötü durumda. Bunlar çoğu kasko şirketleri tarafından ilimize çekilmekte. Biz elimizden geldiğince bunlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onarılabilecek araçları onarımlarını hızlandırmaya çalışıyoruz. Onaramayan araçların kasko işlemleri üzerinden pert olup önce paralarını aldırmaya çalışıyoruz. Durum şu an bundan ibaret. Ama elimizden geldiğince Malatya ve diğer, diğer illerimizin yanlarında olmaya çalışıyoruz.
Bizim Elazığ Sanayi Sitesi'ne Malatya'dan, Adıyaman'dan, Hatay'dan ilk başlarda hafif araçlar geldiler. Bunların hafif hafif hasarlı araçlar geldi. Bunların örneğin çam kırıkları, far kırıkları. Bunları aynı gün cumartesi pazarda çalışmak şartıyla onardık, bunları yolladık. Hem de böyle yani ucuzu bir parayla yani. Yani biz böyle yok fırsatçılık olmuş cam üç yüz lira bin lira diye öyle bir şey de olmadı bizim Elazığ'ımızda. Ve bunun da örnekleri de vardı, sorabilirsiniz. Artı ağır, şu anda kalan ağır hasarlı araçlar. Bu ağır hasarlı araçlarda şu anda biz de biraz sıkıntı çekiyoruz. Yer sıkıntısından dolayı. Bizim sanayi sitesi çok eskilerden yapılan, yani bin dokuz yüz seksenlerde yapılan sanayi sitesi. Şu anda bizim bu dükkanımızın içine bak bir araç alabilmişiz. Ama bizim dükkanımız diyelim ki daha büyük olsaydı üç araç alabilirdik. He, bunun yüzden bu sanayi sitesine bölünmüş halde şu anda şu arızalı araçlar.
Elimizden geldikçe e, karınca kararınca böyle yardım ediyoruz. Hem parça olarak hem e, işçilik olarak elimizden geldikçe yardım yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, dükkanımız yedi yirmi dört açık depremzedeler için. Hepimiz el birliğinden buradayız. Tüm esnaf arkadaşlarımızdan da Allah razı olsun, kendilerinden de. E, geri çevirmiyoruz yani bu şekilde.
Ücret konusunda yardımcı
Ücret konusunda tabii tabii herhangi bir işçilik talebinde bulunmuyoruz. E, parçada da elimizden geldikçe geliş fiyatına sayıyoruz yani. Bu şekilde tüm parçacı arkadaşlarımız da sağ olsun, esnaf arkadaşlarımız da sağ olsunlar, yardımcı oluyorlar. El birliğinden seferber olmuş durumdayız.
Parça konusunda tedarik ediyorlar, kendileri getiriyorlar, biz yardımcı oluyoruz. Bir türlü buluyoruz yani o şekilde. Ama yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Şimdi ablacığım, geçen hafta pazartesinden itibaren pazartesi, salı, çarşamba üç gün İrili ufaklı araçlarımız geldi Malatya'dan, mağdurlardı. Bizlik neyi varsa tertemiz halledip onları herhangi bir ücret almadan yolcu ettik. Çünkü biz de bunları üç sene önce biz de aynısını gördük. Neyin ne olduğunu biliyoruz. Gerekli yardımlarımızı elimizden geldiğince fazlasını da yaptık. Yaptık ablacığım. Ah, mesela şu arkadaki gel, şu arkanda araba Maraş'tan geldi. Sadece malzemesini aldı. Biz de inşallah birkaç gün içerisinde onu da yapıp Mağdur kardeşimizi yolcu edeceğiz.
Esnaflarımız hakikaten e, böyle takdire şayan, ücret almadan işini yapıyor, e, parçasını alıyor, e, yemeğini yediriyor, aracını çektiriyor, işte kurtarıcısından hizmetini veriyor. Kaportacılarımız var, e, canla başla mücadele ediyorlar. E, birçoğu arkadaşımız e, ciddi miktarlarda ücret mukabilinde fedakarlık yapıyorlar. E, bazılarını küçük çaplı olanlarımıza esnaflarımız ücret bile dahi almadan buradaki depremzede arkadaşların sorunlarını, mağduriyetlerini giderme noktasında e, bir çaba ve gayret içerisindeler.
Çevre illerden gelen depremzedeler aldıkları hizmet karşılığında hem Elazığlılara hem de çoğu zaman ücretsiz hizmet veren sanayi sitesi esnaflarına minnettar.
Oradaki sanayiye sen geçen gün gitmiştin.
Aynen, orada da ağır hasar alan yerlerimiz mevcut. Yani bu tam faal değil, bura daha iyi, o yüzden buraya getirdik.
Aynen. Ki her türlü de yardımcı oluyorlar yani, Allah razı olsun.
Ya yardımcı oluyorlar, Allah razı olsun hepsine.
Elazığlı e, vatandaşların, esnafların duyarlılığı bizi daha mutlu etti. Bir nebze olsun depremde de e, ne kadar çok etkilensek de bu bize davranışları, bize yardımlaşmaları olsun. E, mesela e, radyatörcü e, aracım radyatörü delinmiş. O sabahleyin kazı e, deprem esnasında panikle çıktığımız için öndeki araca vurduk. Aracın radyatörü yırtıldı. E, su koya koya getirdik burada mesela. Sağ olsun burada radyatörcü yaptı. E, dedi sizin borcunuz ödendi. Teşekkür ederiz dedik. Allah razı olsun. Parçacıya gittik. Parça aldık. E, fan termiği adam bizden para almadı. Tamircilerimiz bizden ücret almadı. E, ben şu an on iki on üç gündür Elazığ'dayım. Yani e, Elazığ'da ayrı bir gurur duydum.